Davranış ve sağlık bilimlerinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'nin ilk davranış ve sağlık temalı üniversitesinde okuma ayrıcalığını yaşaman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Şehrin merkezinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. İstanbul'un en merkezi noktalarındaki yerleşkelerinde konforlu bir eğitim ve şehri kolayca keşfetmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Teknoloji ve sağlıkta aradığın ne varsa Üsküdar'da. Teknolojiyi sağlıkla birleştirerek tekno girişimciliği ön plana çıkaran bir eğitim için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bir kütüphanede aradığın ne varsa Üsküdar'da. İstediğin tüm kaynaklara ulaşabileceğin bir kütüphane için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Nöropazarlamada aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'de nöropazarlama alanındaki ilk çalışmaları başlatan üniversitede eğitim için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Üniversite hastane işbirliğinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. N P İstanbul Beyin Hastanesi Bilim Ortaklığı'yla güçlü istihdam olanaklarına kavuşman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Nöropsikofarmakolojide aradığın ne varsa Üsküdar'da. Nöropsikofarmakolojinin Türkiye'deki en büyük temsilcisini keşfetmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Erasmus Plus ve daha fazlası için aradığın ne varsa Üsküdar'da. Öğrenci değişim programları ve birçok ülkedeki saygın üniversitelerle işbirliklerinden yararlanman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Pozitif Psikolojide aradığın ne varsa Üsküdar'da. Pozitif Psikolojinin Türkiye'deki ilk uygulayıcısı olan üniversiteyle tanışman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Beyin girişiminde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Beyin girişimi çalışmaları ile ilgili iki bin on beş G yirmi zirvesinde sunum yapan tek üniversitede okuman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Kusursuz tıpta aradığın ne varsa Üsküdar'da. Tedavilerde daha iyi sonuç elde etmek amacıyla kişiye özgü farklılıkları da dikkate alan kusursuz tıp çalışmalarında yer alman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın vizyonuna dair aradığın ne varsa Üsküdar'da. otuz biri uluslararası olmak üzere yüzün üzerinde yayına sahip Türkiye'nin önde gelen psikiyatri uzmanlarından Profesör Doktor Nevzat Tarhan'ın kurucu rektörü olduğu üniversitenin mensubu olman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Güçlü bir akademik kadroda aradığın ne varsa Üsküdar'da. Şizofreni ilacı patentine sahip bilim insanının, Birleşmiş Milletler Uyuşturucu Kurulu üyesinin, Birleşmiş Milletler Çevre Kurulu üyesinin ve daha birçok farklı alanda söz sahibi öğretim üyelerinin yer aldığı eşsiz bir akademik kadrodan eğitim alman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Ar-Ge'de aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'nin ilk kişiye özel tedavi ve ileri toksikoloji laboratuvarlarında eğitim ayrıcalığının yanı sıra nöromodülasyon tedavileri, nörogenetik çalışmaları, otizm, şizofreni, Alzheimer araştırmaları ve sağlıkta sanal gerçeklik programları gibi Ar-Ge odaklarını keşfetmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Küreselleşme yolunda aradığın ne varsa Üsküdar'da. Almanya temsilciliğiyle uluslararası alandaki faaliyetlerini bir adım öteye taşımış küresel bir eğitim anlayışının parçası olman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bir araştırma merkezinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Sağlıktan uluslararası ilişkilere, iletişimden mühendisliğe kadar farklı alanlara yönelik geniş bir yelpazedeki uygulama ve araştırma merkezleriyle donanım kazanman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Tasavvuf araştırmalarında aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'nin ilk tasavvuf araştırmaları enstitüsü ile insani değerlere nitelikli insan yetiştirmeye odaklanan bir bilim yuvasıyla aynı çatı altında yer alman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Gen mühendisliğinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. CRISPR Cas dokuz gen mühendisliği öğretiminde öncülük yapan bir bilimsel yaklaşıma ortak olman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Geleceğin mesleklerine dair aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'nin ilk ve tek adli bilimler lisans programının yanı sıra yazılım mühendisliği ve çizgi film animasyon gibi geleceğin mesleklerine yönelik yeni bölümleri tercih etmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Proje kültürü ve girişimcilikte aradığın ne varsa Üsküdar'da. Brain Park Kuluçka Merkezi ile ticari fikirlerini gerçeğe dönüştürmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Doğru tercihte aradığın ne varsa Üsküdar'da. Gelişmiş tercih robotu ve güvenilir eğitim uzmanlarıyla en doğru tercihi yapman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Sosyal faaliyetlerde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Sportif ve kültürel faaliyetlerin yanı sıra sağlıklı bir yaşamın kapılarını aralaman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bir kariyer merkezinde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Geniş bir yelpazedeki uygulama kolaylıklarıyla etkili bir kariyer desteği alman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bir öğrenci kulübünde aradığın ne varsa Üsküdar'da. yetmişten fazla öğrenci kulübüyle sosyalleşerek kişisel gelişimine katkı sağlaman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Üniversite kültüründe aradığın ne varsa Üsküdar'da. Üniversite kültürü dersiyle hayata farklı bir pencereden bakman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bilimsel ve kültürel etkinliklerde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Türkiye'nin ilk Bilim ve Fikir Festivali'nden Yüksek İnsani Değerler Ödülleri'ne kadar pek çok farklı etkinliklerde ufkunu genişletmen için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Burs olanaklarında aradığın ne varsa Üsküdar'da.
Farklı oranlardaki geniş burs imkanlarıyla başarının en iyi şekilde teşvik edilmesini istiyorsan seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Fark oluşturan projelerde aradığın ne varsa Üsküdar'da. Avrupa Birliği, TÜBİTAK, İSTKA gibi kurumlarca desteklenmiş önemli projelere imza atan öğrencilerimizin arasına katılmak istiyorsan seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Bilimsel yayıncılıkta aradığın ne varsa Üsküdar'da. J N B S, Sosyal Bilimler, Psikohayat gibi bilimsel ve aktüel dergilerin yanı sıra birçok değerli eserin okuyucuyla buluştuğu bir yayın evi ayrıcalığını yaşaman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz. Sesini geniş kitlelere duyurmak için aradığın ne varsa Üsküdar'da. Üsküdar Üniversitesi T V, Üsküdar Üniversitesi Radyo ve Üsküdar Üniversitesi Haber Ajansı gibi kitle iletişim araçlarının en etkin şekilde kullanıldığı eşsiz bir medya altyapısından faydalanman için seni de Üsküdar Üniversitesi'ne bekliyoruz.